Murat Erkan, Samsun bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi burada yaptım. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesinden doksan üç yılında mezun olup iki bin dokuz yılında da hak sağlığı uzmanlığını aldım. Ee, Samsun'da pek çok bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri mecbur görevimiz ve e, askeri askerlik hizmetimiz dışında Samsun'da e, görev yapmaya devam ettim ve halen de Samsun'dayım. E, bu arada tabii pek çok demokratik kitle örgütünde Samsun'da e, görev aldım. E, demokratik mücadelenin, e, toplum adına, halk adına mücadelenin farklı alanlarında e, katkı sağlamaya çalıştım toplumuma, ülkeme, milletime. E, bunlar e, tabii sendikalarda, Samsun Tabip Odası'nda özellikle bir dönem genel sekreterlik yaptım. Peşinden Atatürk Düşünce Derneği Samsun Şube Başkanlığı yaptım. Atatürk Düşünceyi, Atatürk milliyetçiliğini, bu düşünceyi orada savundum. Bun, bu, bunun adına mücadele ettim. E, Atakum Kent Konseyi e, kurucu başkanıyım. iki bin on birde bu yapıyı oluşturduk. E, ardından Türkiye Kent Konseyleri platformunu oluşturduk ve iki bin on bir iki bin on iki döneminde Türkiye Kent Konseyleri platformunun dönem başkanlığını yaptım. Orada yerelde e, toplumun farklı unsurlarının, farklı siyasi e, unsurlarının bir araya getirerek kent yönetimine nasıl katkı sunabileceğine ilişkin modeller oluşturduk. Pek çok proje ürettik. Ve e, nihayetinde son olarak da iki bin on altı yirmi yılları arasında iki dönem Samsun Tabip Odası görevine seçildim. Başkanlığı görevine seçildim. Orada da tabii çok sevdiğim ve kutsal saydığım hekimlik mesleğine ilişkin, meslektaşlarıma ilişkin hizmetler sunmaya, tabii ki bunun yanında bizim oradaki bulunma göre gerekçemiz olan e, halkın sağlık hakkını savunmaya ilişkin çalışmalar yaptım. E, aslında e, sizinle basınla ilişkilerim de iyidir. Çünkü Samsun'daki yerel, e, ulusal alanda da oldu. Pek çok gazete ve dergilerde e, dört yüz'e aşkın makaleye de imza attım. Genelde tabii ki sağlık, yerel yönetimlerle ilgili konular, e, siyaset ve sosyal alanla, alanla ilişkin Türkiye'nin sorunları ile ilgili <coughs> ya da öneri, çözüm önerileriyle ilgili sorunlara ilişkin e, katkı sunmaya çalıştım. Hayatımın bu aşamasına kadar, gelene kadar hem mesleğimi yaparak, otuz yıl boyunca hekimlik mesleğini yaparak bu ülkenin, bu devletin bana verdiği, sunduğu imkanlara karşılık vicdanımı elime koyarak, görevimi bu süre içerisinde yaparak halkıma, milletime, devletime hizmet etmeye çalıştım. Şimdi de tabii bütün bu birikimleri bir araya getirerek, bu tecrübeyi bir araya getirerek farklı bir alanda, e, aslında içinde yaşadığım bir kentte Daha iyi bir yönetim nasıl olur? Daha iyi bir yerel yönetim nasıl olur? Daha iyi nasıl yapabiliriz? Ya da farklı neler yapabiliriz düşüncesiyle bu birikimi de arkama alarak, desteğimi arkama alarak, tabii ki tek başıma değil, beni de destekleyen, bu yola teşvik eden, burada görev almamı gerektiğini, görev almam gerektiğini düşünen, bu sorumluluğu bana hatırlatanların etkisiyle de e, bu dönem Atakum Belediye Başkan e, adaylığımı, aday adaylığımı ilan ettim. Sürecimiz böyle devam ediyor.
Ee, peki bu kararı aldınız, alma sürecinize değindiniz. Aldıktan sonra hem yakın çevrenizden hem de işte dışarıdan nasıl tepkiler aldınız? Ee, şu an için nasıl görüyorsunuz önümüzdeki dönemi?
E zaten az önce de ifade ettiğim gibi, yani beni bu yola, yani siyasete teşvik eden, çünkü demokratik kitle örgütlerinde çalışmış ve oradaki kültürden gelmiş biri olarak, yani orada mücadelemiz ve verdiğimiz mücadeleden aldığımız sonuçtan mutlu, yani katkıdan mutlu olarak devam ediyorduk. E şimdi burada, burada da yer almam gerektiğine ilişkin pek çok bana e, teşvik ve baskı oldu aslında. Yani biraz da baskı olarak hissettim. Yani e, bu teveccüh geliştikten sonra, belli bir aşamadan sonra e, tabii ki daha önceki deneyimlerinizi görerek, buradaki yaptıklarınızı görerek insanlar ya da toplum sizi buna itiyor. E, biz de tabii bu sorumluluğa e, başımızı çevirmek, e, göz e, kafamızı çevirmek gibi bir şansımız olmazdı.
Hı hı.
Orada sorumluluk aldık. E, aynı zamanda şöyle düşünüyorum. Ben bu kentte yaşıyorum.
Evet.
Yani Atakum'da yaşıyorum, Samsun'da yaşıyorum. Kentime ait e, gördüğüm, yapılması gerektiğini düşündüğüm pek çok şey var. Güzel de yapılmış olanlar da var. Daha önceki yönetimci, yöneten e, başkanlarımızın her dönem, açıkça söylüyorum, ta Matasyon'dan bugüne kadar olan dönemde e, çok güzel işler yaptıklarını gördüm. Ama bana göre daha yapılması gereken kısımlar vardı. Kendi yaşadığım kente ait, dair. Yani gelecekte o kentte yaşayacak çocuklara, benim çocuklarıma, gençlere dair. Onlara ilişkin e, o gördüğüm no, o noktaları, eksiklikleri belki tamamlamak, belki geleceğe ilişkin biraz daha farklı bir, e, daha gelişecek, daha iyiye gidecek bir kent adına e, kendi adıma, biraz da kendi adıma, yaşadığım kent adına bir sorumluluk aldım. Aynı şey gibi düşünün. Bir apartmanda oturuyorsunuz. Pek çok işte komşunuz var. Ee, sırayla orada apartmanı yönetiyorsunuz. Apartmanın belli sorunları var. Bunları işte e, çözümlüyorsunuz. Oradaki işlem, işleri yapıyorsunuz. Orada yaşıyorsunuz. Ve sonuçta o oradaki hizmetten ve iyi giden süreçten siz de mutlu oluyorsunuz. Ben biraz da bunun için yani kendi adımıza da, gelecek nesiller adına da, çocuklarım adına da, gençler adına da, özellikle de gençler ve çocuklar beni çok e, şu andaki yaşadığımız ortamda, iklimde kaygılandırıyor. Onlar adına gerçek anlamda bir şey yapabilmek için, bir gelecek, iyi bir gelecek sunabilmek adına Atakum Belediye Başkan aday, adaylığımı ilan ettim. Öyle de çalışmaya devam edeceğiz.
Ben Samsun'a ilk geldiğim ve bu, bu Günaydın Samsun programına ilk başladığımda ilk konuğum sizdiniz. Zaten sizle birçok konuya değindik o zamandan. Bugün tabii vaktimiz çok az ama oradan hatırladığım kadarıyla hep ortak akıl vurguları yapan, e, insanların e, o istişare ortamında daha sağlıklı ve güçlü kararlar verebileceğine inanan söylemleriniz olmuştu.
Evet.
Son olarak artık son dakikalarımızdayız sizle beraber. E, ortak akıl üzerinden o güne de değinerek e, bir mesaj vermek isterseniz son sözlerinizi de o minvalde rica edeyim.
Tabii ki. Bir kentte e, yerel yönetim seçilebilir, e, bir belediye başkanı seçilebilir ama tek başına kenti yönetemez. O kentin her bir bireyinin o kentte hakkı vardır. Kent hakkı dediğimiz bir şey vardır. Kent hakkı dediğimiz şey bireysel değildir. Kent hakkı dediğimiz şey bir mülkiyetle ilgili değildir. O kentte yaşayan herkesin faydalanacağı, yararlanacağı tüm unsurlarla ilgili karar ver, karar verebilmesidir. O anlamda bir katılımcı belediyecilik, bir yerel yönetim anlayışı olmadan e, bir kentin yönetilmesini ben düşünemiyorum açıkçası. Eşit, şeffaflıkla her şeyi ortaya koyan, hesap verebilir. Yani herhangi bir kentte yaşayan bireyin gelip sorduğu zaman her türlü hesabı e, sorabildiği, bunun cevabını alabildiği, net alabildiği, hatta bunu sormadan ortaya konuldan, bu hesapların konulduğu, yönetimlerin, e, kent yönetiminin mahallelerden başladığı, mahallelerden başladığı, mahallelerin kendi mahallesine yapacaklarına kendilerinin karar verdiği, hatta ortak bütçenin ona göre ayarlandığı, belli bir bütçenin işte mahalleye ilişkin oraya o mahalleye düşen bütçenin o mahalleli tarafından nereye kullanılacağının, nereye kullanılacağının kararının verildiği bir sürecin olması gerekiyor. Ortak akılla yürütmemiz gerekiyor. Ortak akılla yürüttüğünüz zaman herkesin ortaklaşa çıkarlarına uygun bir e, süreç yürür, sonuç alınır ve herkes mutlu olur. Yani açıkçası bir belediye başkanı olarak da ileride eğer olabilirsek olarak da tüm sorumluluğu paylaşmak isterim. Sonucu da paylaşmak isterim. Mutluluğu da beraber paylaşmak isterim. En iyi şekil bence bu. Bu anlayışta ortak akılla eğer e, görev verilirse, sorumluluk verilirse işin gereğini yerine getireceğimizi söyleyebilirim şimdi.
Evet Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız. Ee, önemli ifadelerde bulundunuz. Ee, sizin için de Atakum için de Samsun için de umuyoruz ki en hayırlısı olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm e, hemşehrilerime buradan selamlarımı, saygılarımı e, iletmek istiyorum. Sağ olun.
Evet, e, Günaydın Samsun'da bugün ilk bölümde konuğumuz e, Cumhuriyet Halk Partisi Atakum Belediye Başkan Aday Adayı Doktor Murat Erkan'dı. Kendisi önemli konulara değindi. Ortak akılın ne kadar değerli olduğunu söyledi. Yine bu sürece gelirken kararı nasıl aldığını da bizlere söyledi. Şimdi bir ara vereceğiz.